Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Zooba'da bambaşka bir video ile sizlerleyim. Çünkü oyuna çok güzel yeni bir tane sandık eklendi ve şöyle hemen göstereyim sandık nedir, içinden neler çıkar. İlk önce kişisel de göstereyim. Evet, 5 tane sandığı bize yollamışlar. İlk önce isterseniz mağazada içinden neler çıkarmış hep beraber bu oyuna yeni eklenen sandığı bir tanıyalım. <clears throat> Sesimizi de düzeltelim. Siyah kasa vardı. Şimdi efsanevi siyah kasa var arkadaşlar. Bakın 669 TL siyah kasa bu. 2 milyar 150 TL. Yani 2150 TL direkt söyleyecek olursak. İçinden görüyorsunuz. Nereden baksanız 2 milyona yakın altın çıkıyor gençler. 165 ile 660 elmas arası bir elmas veriyor. Ve bunun yanı sıra 2000 tane de jeton veriyor. Ben şu an şu şekilde basarsak evet daha net gösteririm. 2000 fiş veriyor. %80 içgüdü, %35 35 tane öden %55 şans veriyor ve yeni karakter içinde %45'lik bir şans dilimi sunuyor bize. Evet. <clears throat> Şu şekilde yavaştan açmaya başlayalım. Bu arada Nix'i de 2500'e kasacağım neredeyse. 2 maç falan kaldı. Nix'in 2500 kupa yüksek rank savaşları da 2 gün sonra kanalımızda olacak. Bunun da spoilerını verim arkadaşlar. Hazırsanız ben hemen şuradan sandıkları açmaya başlıyorum. Yeni sandık, yeni güncelleme diyoruz ve ilk sandığımızla başlayacağız. Yükleniyor da kaldı. Şöyle bir şey yapalım. Evet. Hazırsanız ben sandıkları açıyorum yavaş yavaş arkadaşlar. Daha fazla güzel videolar için like atın, kanalımıza abone olup zil bildirimini açmayı unutmayın ve yeni sandığı nasıl buldunuz yorumlar kısmında ben de paylaşmayı unutmayın. Ben de o sırada ilk sandığımı açayım. Haydi bakalım. Aldım valla. Görüntüsü de bambaşka duruyor abi ya, baksana. İnşallah güzel karakterlere fiş verir de şöyle Finn, Nix, Jade, Buck, Duke güzel bir fiş alırız. Çarpı 2 de var zaten. Fulllemeye baya yakınlaşacağız. İlkini açtım. Max verdi 180 tane. 2000 oldu. Ne verecek başka? 627 mücevher verdi arkadaşlar. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. 1.917.916 jeton verdi. Leriye feromon esansı çıktı. Diğerlerine 6'şer tane, 4'er tane, 2'şer tane de koruma rozeti verdi. Max'e Molotov artı vampir dişi çıktı. Abi çok iyi. Kesinlikle ganimeti koruyorum. Şu şekilde ganimeti koru. İkinci sandığımızı açıyoruz. Hala like atmadıysanız like'larınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Hadi bir Nix ver dostum. Yine Max verdi abi. Bu gidişle Max'in gerçekten jetonu fullenecek. 319 mücevher belki değiştiririz.
2 milyon altın verdi. Feromon esansı Milo'ya çıktı ama değiştirsek daha güzel olma ihtimali var gençler. Çünkü Max yerine farklı bir karaktere vermesini tercih ederim ya da değiştirmesem mi ya? Valla Milo Feromon esansı çıktı. Değiştirmeyi düşünmüyorum. Feromon feromondur arkadaşlar. 2 milyon da altın bizim için gerçekten güzel bir rakam. Bunu da koruyalım. 3 tane siyah kasamız kaldı. Açtık. Yine mi Max verdi ya? Şaka gibi. Vallahi Max'i fullleyeceğiz he. 517 mücevher. Bayağı fazla gelecek. 3 milyon altın geldi abi. Feromon çıkmadı ama gerçekten 3 milyon altın için kalsın derim. Şuna bak ya. Harika gidiyoruz. Dördüncü siyah efsanevi kasamızı açıyoruz. Hadi kardeş. Milyo'ya 2000 fişi verdi. 605 mücevher. Çok güzel. 2 milyona yakın yine bir mücevher jeton yani altın 2 milyon evet verdi zaten. Vallahi bence bunu değiştirelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şöyle değiştire tıkladım. Güzel. Dükümüz max oldu mu? Belki de vermiş hali bu şekildedir. Max olmadı evet. 220 mücevher az verdi. Ama kullandığımız karaktere verdi. Altın da az verdi. Neyse karakter fişi olarak kârdayız diyebilirim. Evet son kasamızı açıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Abi Shelly maksimum levele ulaşmış oluyor arkadaşlar bu şekilde. Güzel. 605 mücevher. Oy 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 oy. 3 milyon 272 bin altın ve çok da burasını öğeler kısmında güzel verdiğini söylemem. Ama kesinlikle ganimeti koruyacağız. Evet. Şu şekilde bir hemen bakmak istiyorum. 19-20 milyona yakında şeyimiz olmuş, görüyorsunuz. Altınımız olmuş. Nerede abi Shelly? Evet, Shelly'nin jetonları fullenmiş arkadaşlar. Tertemiz. Max'e bakayım bir de. Max'in de 13.862 jetonu olmuş totalde. Bir de dilerseniz şöyle bir şey yapabiliriz. Zaten çarpı 2 karakter fişi çarpı 3 para falan var. Şöyle yapalım. Şuradan güzel teklifler var. Teklifleri alabiliriz. Evet, zümrüt kasa var zaten. Direkt zümrütleri yavaş yavaş açmayı düşünüyorum ha bu şekilde. Oli verdi. Değiştireceğiz.
Fuzi. Feromon verir mi? Kaç altın? 7000. Feromon vermedi. Evet. Elmaslarımızı da bu şekilde yavaş yavaş harcayalım arkadaşlar. Ondan sonra neler yapacağımıza karar veririz. Evet, iki tane daha zümrüt kasa açabiliyoruz gençler. Hemen ilkini şöyle bir açalım. Queen verdi. Kesinlikle değişeceğiz. Fey verdi. Abi yok, kullandığım karakterleri vermiyor ya. Bir Shelly verdi, bir de Duke verdi. Keşke şöyle bir Nix'e verse de Nix'i direkt 19 atabilsek. Evet, bir tane daha zümrüt açalım ve yolumuza hız kesmeden devam edelim. Son zümrüt kasamızı da açalım. Elmasımızın yetti. İnşallah Nix falan verir abi. Kullandığımız karakterleri vermiyor genel olarak. Henry verdi. Değiştireceğim. Şu şekilde Duke verdi. Güzel. Duke de maksimum seviyeye ulaştı arkadaşlar. Çok güzel para gelecek. Hop. 180K'da buradan tertemiz. Yani bu sandık açılımı, ufak çaplı sandık açılımında Shelly ile Duke'ü 19'a ile atmak için jetonlarını fulllemiş olduk arkadaşlar. Jack'in de jetonları fulldü. Bu şekilde toplamda 3 ya da 4 tane karakterlerin jetonlarını fullledik. Yavaştan hepsini yükseltmeye başlayacağız. Evet, bu video yeni sandığı tanıtma amaçlı çekildiği için çok da fazla uzatmak istemiyorum ama demiş olduğum gibi şöyle göstereyim sıralamadan. Hatırlarsanız en son canlı yayında, cumartesi günü yaptığımız canlı yayında 2198 kupa kasıp dünya birinciliğine oturmuştuk ve ben biraz daha çıtayı yükselttim. 2500'de kasacağım. 2 gün sonra 2500 level Şampiyon Lig savaşları izleteceğim bir video çekeceğim arkadaşlar. Bugün günlerden ne? Videoyu paylaşmadan akşamına çekiyorum. Bugün salı, yarın çarşamba. Tamam, cuma günü Şampiyon Lig maçları, dünya birincisi Şampiyon Lig maçlarını izlemek için kanala abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle 2488 kupamız var. Hemen bunu iki maç ataraktan 2500'e yükseltelim dostlar ve ondan sonra da yavaştan videomuzun kapanışını yaparız. Ben savaşa geçerken sizler de like atmadıysanız, abone olmadıysanız bunları yerine getirerekten de yeni gelecek videolardan haberdar olmuş ve aynı zamanda bizi desteklemiş olabilirsiniz. Herkese şimdiden iyi seyirler. Evet, 45'lik tam mod var dostlar. Kazanırsak 5, kaybedersek 18. Yani bir kere kaybedersen dostum 4 tane maç atman lazım ki kaybettiğin kupayı yerine alabilesin. O yüzden ekstra dikkatli oynamak lazım. Çünkü rankımız yüksek. Çarpı 2 yer, çarpı 1 vururuz. Yani vurduğumuz aldığımızdan daha az olur. <clears throat> Yukarıda altın bir tane Nix, altımızda gümüş bir tane Henry var. Seri bir silahlanma yapmam lazım. Oyuna dediğim gibi yeni bir kasa güncellemesi geldi. Hala güncelleme yapmadıysanız yaparaktan da bunları görmüş olabilirsiniz.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people negative when you should be getting after it.
Adama güzel eksi ettik. Herkesi yavaş yavaş keseceğiz.
Facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Şunu ben bir kesim.
I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious.
<clears throat>
You hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
Eski haritaya geçince de böyle gözüme bir farklı gözükmeye başladı. Yeni haritada çok yakın bir zamanda gelecek arkadaşlar. Onu da beklemek için, yani gelmesi için fazla acele etmeyin. Bu arada çok yakına girdim. Şöyle hop tek vuruşta alacağız. Hadi kardeş. Dediğim gibi bak, bir misket bombası bile bizden ne kadar sağlık götürüyor. Ekstra dikkatli oynamam lazım arkadaşlar. Maksimum büyümeyi elde ettik. Şimdi vuracağımız hasarlar işleyecektir ama küçücük duruyoruz. Baksanıza.
That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible.
Buradan çıkacak her türlü.
Be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread.
<clears throat> Hadi kardeş. En alttan mı çıktı lan o? Oha. Ciddi olamazsın. Nereye gitti o adam? Harbi harbi nereye gitti o adam ya? Aa burada. Oha oha, bug'u gördünüz mü arkadaşlar? <clears throat> Hadi bakayım. Şurayı kapatayım. Bu arada kurt adam mix aldım, haberiniz olsun. Şöyle bir muhabbet var. Öldükten sonra servis defibrilatörle kalktıktan sonra şişme kasınız gidiyor. Aldığınız killer bir nebze sayılmıyor. Fark etmişsinizdir ki aldığımız her kill'de tekrardan büyüyoruz. Bir tane Steve vardı. Kutu içinde saklanıyordur zaten. Evet, o da burada.
Hop. İki vuruşta öldü bu. Güm. Evet. Kurt Adam Nix'i de gerçekten çok bayıldım arkadaşlar. Parayla değil elmasla aldık. 800 elması teklif olarak gelmişti. Ben de biliyorsunuz en son Davut Kutlu hesap tanıtımı adlı bir video atmıştım. Orada da bir çekiliş var. Ona da katılabilirsiniz. Velhasıl kelam orada eksik olan 3-4 tane kostümlerinden birisi Kurt Adam Nix'ti. Ben de Kurt Adam Nix'i direkt bekletmeden <clears throat> satın aldım arkadaşlar. Bu arada sesim hala düzelmiyor yani nedense. Evet, şimdi son kez Nix'le maçımıza geçelim arkadaşlar. Nix'in maç devamı Cuma günü atacağımız videoda olacak. Onu da kesinlikle izlemeyi unutmayın. Çünkü gerçekten muazzam VS'ler oluyor. Şampiyona VS'leri atacağız, haberiniz olsun. Ve şimdi ikinci ve son savaşımıza geçelim. Evet, son maçımızda çok hızlı başladı. Biz de hızlı bir şekilde konsantremizi verip maçımızı tamamlamamız lazım. Altın yay var, güzel. İki tane de koruma var. Şarj yeter artık be dostum. Gerçekten sıktın. Bak ya, direkt sağlığımı çekti hırsız.
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Evet, Feromon'dan sonra arkadaşlar zaten oyunculuğumuz yeterliydi ama bazı adamlar gerçekten evin arabasını bastığı için onları haliyle yenemiyorduk. Bu feromon yardımından sonra karşımızda kimse duramıyor. Yani benim ikinci sıradaki Nix'te bir altındaki adam 2300 civarı kupa kasmış ama yine beni yakalaması çok zor. Çünkü aramızda nereden baksan 200 kupa fark var. Her girdiğimiz maçta 3 kupa ile 5 kupa arası alıyoruz. Yani tam modda 5, normal standart modda ise 3 kupa alıyoruz. Gerçekten defalarca maç atması lazım. Adamın şu an tek hedefi, tek hayali beni geçebilmek. Bunu da açıkça görebiliyoruz zaten. Bunun için bayağı bir ekmek yemesi lazım. Şurada biri var. Emojilerine bayıldım ya.
Greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up.
Son adamı tuzakla öldürmem yok mu?
Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up.
Yok, bir tuzak daha varsa onunla denemeye çalışacağım abi.
Today's gonna be a good day.
Şurada tuzak muzak yok mu hiç ya? Hepsini almış mıyız?
Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day.
Bak şimdi bombayı izleyin. Evet, son maçımız da bu şekilde tamamlanmış oldu arkadaşlar. Hemen bir ana menümüze bir dönelim. Evet, yeni kasa hakkında bu arada bir dakika ya, biz olamadık mı abi? Aa, olamamışız. Bir dakika, o zaman bir maçta atalım arkadaşlar. Normalde bu son maç olur diye düşündüm ama olmayacak çünkü 2498'de kaldık. Yeni kasa hakkında bu arada neler düşünüyorsunuz? Bence gerçekten güzel kasa olmuş. Yani şu an orada 2000 TL yazdığına bakmayın. Çünkü bu ara ara fırsat olarak da <clears throat> gelecektir illaki karşımıza. Gerek daha cüzi bir miktarda TL olarak veyahut da daha cüzi miktarda bir elmas olarak atıyorum bir 10.000 elmasa getirecekler. Şimdi 10.000 deyince cüzi miktar mı oluyor diyeceksiniz ama 2000 fiş veriyor arkadaşlar ki çarpı 2'de açın 4000 fiş eder bu. <clears throat> Onun yanı sıra 3 milyon altın veriyor. 600 ile bilmem kaç arasında bir şeyler veriyor. Elmas falan veriyor. Evet, bu adamı yakalarsak güzel eksi yediririz. Hop. Kardeş GG. Kardeş GG. Hadi bakalım. Kimse acımak yok demiştik arkadaşlar hatırlarsanız. Acımayacağız da. Şu ana kadar acıdığımız için zaten acınacak duruma düştük. İyi, bunu öldürdüğümüz iyi oldu. Şurada öyle hemen bir şey yapacaktır illa dedim. Yapmadan duramıyor zaten. Onları da indirdiğimiz harika oldu. Evet, şuradaki kim abi? Milo. Artık yok. Şurada bir tane yüksek levelli Nix var. O kardeşi bekliyorum şu an. Bir gelsin, kozlarımızı bir paylaşalım. Bak hemen kapan atıyor. Uyanığı görüyor musunuz?
Nyx'i tek seferde öldürmeye çalışacağım feromonlayıp. Buralarda bir yerde, o yüzden kullanmıyorum. Evet, o da 19 seviye. Ama rankı benden daha yüksek. Biraz Fox oynayacağım. Lan hadi oğlum, bende kalman lazım. Gel bende kal. Onda kalma işte. Bir sağlığını daha yedirdik. İşte feromonun var diye oynamayı biliyorsun zannediyorlar. Eksi ince de kızma yüz atıyorlar. Ondan sonra direkt lobiye yallah. Direkt lobiye yallah abi. Feromon savaşlarına döndü ama adamın da feromonluk oyuncusu böyle işte. Evet, son maçımız da bu şekilde tamamlamış olduk gençler. 2500'ün üzerine çıktık. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. 2 gün sonra atacağımız videoda bu şekilde az önceki Nyx gibi güzel savaşlar izletmeyi düşünüyorum size. Çünkü şampiyona mücadelesine giriyor ister istemez. Şunları da bir yandan açıma bırakayım. Evet, çok yakında da Suzy geliyor zaten. Şurada 36. karakter olaraktan. Oo, bu arada gelmiş Suzy galiba. <clears throat> Evet, Suzy gelmiş. Bize de zaten yakında yollarlar. Bunda ilk bakış videosunu çekeriz. Onun dışında dediğimiz gibi 2 gün sonra şey videosunu da çekeriz. Eğer Suzy 2 gün içinde gelmezse 2500 kupa Nyx şampiyona mücadeleleri çekeriz. Şöyle tekrardan göstereyim. 2503 ile dünya birinciliğimiz hala devam ediyor. 20 milyon altınımız var arkadaşlar. Shelly'yi 19'a atabiliriz. Finn'i 18'e atabiliriz. Dük'ü 19'a atabiliriz. Onun dışında Jack'i 19'a atabiliriz. Bunları yorumlar kısmında sizler detaylı bir şekilde bana yazın. Şöyle de bir gösterim profili son olarak. Dük 19 olabilir. Shelly 19 olabilir. Jack falan hepsi 19 olabilir ama yani ya Dük ya Shelly. Benim gönlümde Shelly yatıyor. Finn'i de yükseltebiliriz. Bunları da yorumlar kısmında dediğim gibi hangi karakteri yükseltmemi istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Şunları da bakayım, illa bir şeyler vardır.
Ne kadar çok fey veriyor son zamanlarda ya. Evet arkadaşlar. Şöyle son kere de sizleri çok sıkmamak adına sandığı gösterim. Oyunu oynamayıp bizi izleyenler de var çünkü. Onlar oyuna girip bakamıyorlar. Şu şekil. 1 milyon 800 bin ile 2 milyon bilmem kaç bin arasında bir altın verme garantisi var. 165 ila 660 mücevher arası mücevher veriyor. 2000 de fiş veriyor. Yani bunları çarpı 2'de açarsanız görüyorsunuz. Bana 3,5 milyon da altın geldi. Ne bileyim mücevher geldi. 4000'e yakın fişler geldi. Çok rahat hesabınızı fulletirsiniz. Tabi direkt 2000 TL buna vermezsiniz ama aynı şu şekilde göstereyim. Teklifler geliyor. Bakın indirimli şeyler geliyor, görüyor musunuz? 3 tane efsanevi 434 TL para olarak bakıyorsanız veyahut da 8 zümrüt artı 620 bin altın 9750 elmas, 5 efso artı 620 bin altın 17.650. Yani bu yüzden diyorum sandıkları falan çok açmamaya çalışın parayla. Biriktirebildiğiniz kadar elmas biriktirin. Bu tekliflerden bir yararlanırsanız 3-4 tane karakteri çıkartabilirsiniz. Bu videomuz bu kadar olsun. Yorumlar kısmında hepinizi bekliyorum. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Güzel de bir like atın arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla videoların gelmesi için şu an ekranın köşesinde çıkan videolara tıklayarak da çektiğimiz bir önceki zooba videolarını izleyebilirsiniz. O zaman yepyeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.